Senin kapında her gece öldüm, her gece, her gece dirildim senin kapında. Her gece ölümlerden ölüm beğendim senin kapında.
Hayatın kuralı bu yeğen.
Her gece öldüm öldüm, her gece ölümlerden ölüm beğendim senin kapında.
Ne kadar uzağa gidersen git, başladığın yere dönersin sonunda.
Sen kıymet bilmedin.
Ne kadar değişirsen değiş, nerede mutlu olduysan hep oraya çevirirsin kafanı.
Her gece öldüm öldüm dirildim senin kapında. Her gece senin kapında ölümlerden ölüm beğendim. Her gece bekçilerle yüz göz oldum.
Ne kadar terbiye etsen de susturamazsın içindeki canavarı.
Her gece senin kapında ölümlerle ölüm beğendim. Her gece senin kapında ölümlerle ölüm beğendim. Her gece senin kapında bekçilerle haşır neşir oldum. Ey yalan dünya, senin yüzünden hiç yüzüm gülmedi. Her gece senin kapında ölümlerden ölüm beğendim. Her gece senin kapında bekçilerle yüz göz oldum. Her gece senin kapında bekçilerle yüz göz oldum. Ama sen halimden anlamadın. Ama sen halimden anlamadın. Her gece senin kapında ölümlerden ölüm beğendim. Her gece senin kapında bekçilerle yüz göz oldum. Her gece senin kapında ölümlerden ölüm beğendim. Her gece senin kapında bekçilerle yüz göz oldum. Her gece senin kapında bekçilerle yüz göz oldum. Her gece senin kapında bekçilerle yüz göz oldum.
Ne kadar değişirsen değiş, nerede mutlu olduysan hep oraya çevirirsin kafanı.
Her gece senin kapında bekçilerle yüz göz oldum. Benim hayatımı siktin attın.
Nereye gidersen git yeğenim, şunu unutma.
Benim hayatımı benden çaldın. Benim hayatımı benden çaldın.
Herkes gün olur evine geri döner.
Benim hayatımı benden çaldın. Benim hayatımı siktin attın. Her gece bekçilerle yüz göz oldum. Senin kapında. Her gece bekçilerle yüz göz oldum. Senin kapında. Her gece bekçilerle yüz göz oldum senin kapında. Ölümlerden ölüm beğendim. Her gece, her gece bekçilerle yüz göz oldum senin kapında. Her gece ölümlerden ölüm beğendim senin kapında. Her gece bekçilerle yüz göz oldum. Her gece bekçilerle yüz göz oldum. Ölümlerden ölüm beğendim senin kapında. Her gece bekçilerle yüz göz oldum. Ölüm beğendim senin kapında. Her gece bekçilerle yüz göz oldum. Ölüm beğendim senin kapında. Her gece bekçilerle yüz göz oldum. Her gece eve geç gittim. Annemden dayak yedim. Her gece senin yüzünden evdekilerle kavga ettim. Her gece senin yüzünden evdekilerle kavga ettim. Her gece bekçilerle yüz göz oldum. Her gece senin yüzünden ölümlerden ölüm beğendim. Her gece senin yüzünden ölümlerden ölüm beğendim.